Rasyonel sayılar ile adım adım işlemler. Birinci soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şuradan eşittir diyoruz. 1 artı 1 bölü önce 1 eksi 1 bölü 2'yi yapacağım. Şöyle yuvarlak içine alıyorum. 2 kere 1 2. 1 çıkarsa 1 bölü 2. Eşittir 1 artı 1 bölü 1 çarpı şu birinci terim. Bu da ikinci terim. Birinci terim aynen yazıldı. 1 bölü 1 çarpı 1 bölü 2'nin çarpma işlemine göre tersi 2 bölü 1. O da eşittir. 1 artı 2 bölü 1. 1 ile 2'yi çarptım 2. 1 ile 1'i çarptım 1. O da eşittir. 1 artı 2'nin 1'e bölümü 2'dir. O da eşittir 3. 3'ü Bursa'da işaretliyorum. Altıncı sorumuz. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir 1 eksi 4 kere 1 4. 1 çıkarsa 3 bölü 4. 4 kere 1 4. 1 daha 5 bölü 4. Eşittir 1 eksi 3 bölü 4 birinci terim. Çarpı 5 bölü 4 ikinci terim. Çarpma işlemine göre tersi 4 bölü 5. 4'ler gider. Eşittir 1 eksi 3 bölü 5. 5 kere 1 5. 3 çıkarsa 2. 2 bölü 5. 2 bölü 5'i Bursa'da işaretliyorum. 2. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi önce bölme işlemini yapacağım. Şöyle eşittir 3 bölü 4 eksi eksi 1 bölü 2 birinci terim çarpı eksi 4 bölü 3. Yani birinci terimi aynen yazıyorum. İkinci terimin çarpma işlemine göre tersini alıyorum. 2'yi 4'ü 2'ye bölersem 2, 3 bölü 4 eksi eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsam artı 2 bölü 3. 3 bölü 4 eksi 2 bölü 3. Payda eşitlersem bunu 3 ile bunu 4 ile yazıyorum buraya. 9, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12. Eksi 4 kere 2 8 bölü 12. O da eşittir 1 bölü 12. 1 bölü 12'yi Denizli'de işaretliyorum. 7. soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Önce şu parantez için yapacağım. Sonra da bunu yapacağım. Şimdi burada payda eşitleyeceğim. 3 ile 5 ile çarpıyorum. 3 kere 3 9. Eksi 5 kere 4 20 bölü 15.
Artı 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 2. Şimdi 3 kere 3 9. 5 kere 4 20. 5 kere 3 15. 20'den 9 çıkarsa 11. Eksi 11 bölü 15. Artı 3 gider. 1 bölü 2. Burayı 2 ile burayı da 15 ile çarpıyorum. Eksi 22 artı 15 bölü 30. O da eşittir. Eksi 22'den 15 giderse eksi 7 bölü 30 kalır. Eksi 7 bölü 30'u Denizli'de işaretliyorum. Üçüncü soru, yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 3 bölü 4'ün karesi verilmiş. Önce onu yapacağım. O da 9 bölü 16 yapar. Bölme işlemi çarpı 16 bölü 9 eksi 4 bölü 9. Şöyle giderse bu 9 bölü 9 eksi 4 bölü 9. 9'dan 4 çıkarsa 5 bölü 9 kalır. 5 bölü 9'u da Adana'da işaretliyorum. 8. soru. 2020 tam. Biz bunu şöyle de yazabiliriz. 2020 artı 1 bölü 4 eksi 2012 bölü 1 bölü 8. 2020'den 2012'yi çıkarırsam 20'den 12 çıkarsa şurayı düzeltelim. 8 artı 1 bölü 4 kalır. O da 1 bölü 8 eder. Bileşik kesre çevirirsem 4, 8, 32, 33 bölü 4 çarpı 8 bölü 1. O da eşittir. 8'e bölersem 8'i 4'e bölersem 2 eşittir 66 yapar. 66'yı da Ceyhan'da işaretliyorum. Dördüncü soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? 1 tam 1 bölü 3. 3 kere 1 3, 1 daha 4 bölü 3.
4 bölü 3 çarpı 4'ün paydası 1'dir. 1 bölü 4. Eksi 2'ler sadeleşir burada. 7 bölü 3 kalır. Eksi 3 bölü 4. Şimdi bu 4'ler sadeleşince eşittir 1 bölü 3 eksi 7 bölü 3 eksi 3 bölü 4. Şimdi 1 bölü 3 eksi 7 bölü 3'ün paydaları eşit. 7'den 1 çıkarsa eksi 6 bölü 3 artı eksi 3 bölü 4. O da eşittir. Paydalarını eşitliyorum 4 ile ve 3 ile. Eksi 24 eksi 9 bölü 12. O da eşittir. Eksi 33 bölü 12. 3'e bölersem eksi 11 bölü 4 olur. Eksi 11 bölü 4'ü Bursa'da işaretliyorum. 9. soru. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Eşittir diyorum buraya 1 artı 1 bölü 1 eksi 1 bölü 12. O da eşittir 1 artı 1 bölü 12 ile 1'i çarptım. 12, 1 çıkardım. 11 bölü 12. O da eşittir 1 artı 1 bölü 1 çarpı 12 bölü 11. O da eşittir 1 artı 12 bölü 11. 11 ile 1'i çarparsak 11, 12 ile toplarsak 23 bölü 11 yapar. 23 bölü 11'i de Adana'da işaretliyorum. 10. sorumuz. Aşağıdan yukarıya doğru gideceğiz burada. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 3 kere 1 3. 2 çıkarsa 1 bölü 3 eşittir 1 bölü 1 eksi 1 bölü 1 çarpı 3 bölü 1. O da eşittir 1 bölü 1 eksi 3. O da eşittir 1 bölü eksi 2. Ya da eksi 1 bölü 2 olur. Eksi 1 bölü 2'yi Ceyhan'da işaretliyorum. Şimdi burada bir çarpma işlemi var. Yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Önce parantez içi 2 kere 1 2 1 daha 3 bölü 2 çarpı 3 kere 1 3 1 daha 4 bölü 3 çarpı 4 kere 1 4 1 daha 5 bölü 4 Çarpı 5 kere 1 5, bir daha 6 bölü 5. Şimdi şöyle 3 gitti, 4 gitti, 5 gitti. Ne kaldı? 6 bölü 2 kaldı. O da eşittir 3 yapar. 6 bölü 2 3. 3'ü de Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, rasyonel sayılarla ilgili adım adım işlemlerle ilgili konuları anlattık. Anlatmaya devam ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.